Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Sonra da Among Us. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sesim kısık gelebilir. Özür dilerim. Hı. Tamam. Brawl Stars girmesi çok uzun durdu. Arkadaşlar bugün bugün beş hesabım var dediğim gibi benim beş hesap Brawl Stars'da. Sesi tam mı? Yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar tam yapmıyorum. Oyuna giriyorum. Girdim arkadaşlar. Hadi bugün büyük ve küçük açacağız. İki küçük bir büyük. Bu iki keşke videoyu çoktan hızlıca başlatsaydım. Videonun dışında iki mega açtım. İkisinden bok çıktı. Nah çıktı, nah çıktı. Arkadaşlar altı olmadı lan. Arkadaşlar bir sıfır yeniyoruz. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar küçük kutu açıyorum. İnşallah karakter çıkar. Bastım. Ya bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşlerimin sesi. Arkadaşlar botlar alıyorum. Ama kazanacağım. bir sıfır onlar yeniyor. bir bir bir.
iki bir arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar bir de arkadaşın kulübüne gelmeyi unutmayın. İslam U F C. Lütfen gelin. Kulüpte dokuz kişiyiz. Aslında da mallar topu. Aldım arkadaşlar topu. Nereden gitsem buradan gideceğim. bir sıfır arkadaşlar. Lan ben niye El Primo'yla girmişim? Unuttum arkadaşlar El Primo'yla girdiğimi. Arkadaşlar benim oyundaki en sevdiğim karakter Mortis. Benim diğer hesabımda var. Ama oyunun en sevdiğim karakterim Mortis de. Bakınıza. Ya ben dört dakika olmuş videomuz. Sıra hangi karakterle? Hadi arkadaşlar. İki maç sonra şey açılıyor. Bir, bir küçük ve büyük. Bir küçük açtık. Hadi böyle gelin ya. Of, gelmediler öyle. İstediğim gibi gelseler hepsine tek atacağım arkadaşlar. Ama istediğim gibi gelmiyorlar. bir sıfır arkadaşlar. bir sıfır yeniyoruz. Sesim videonun boyunca kısık gelmiş olabilir. Arkadaşlar kazandık. Hayya. Ultimi atamadım. Arkadaşlar son maç. Bu maçtan sonra maç. Maç anladınız. Arkadaşlar bu Supercell'in oyunu. Bilmiyorsanız da dedim. Brawl Stars. Oha, sporcular C M Kerem'miş lan bu.
Ya arkadaşlar bu maçı kesin yenildim. Yenildim. <clears throat> Boğazım ağrıyor. Çok sesli konuşamıyorum. <sighs> Arkadaşlar bu P S iki Shelly kostümü bende de var. Yemek yeme bakacağım. Eşek. Esporcu sanki. Arkadaşlar gördünüz mü? Üçümüzün de ultisi dolu. Gördünüz mü sanki? Başlamasaydı atmıştık golü arkadaşlar. Arkadaşlar bu maç çok zor. Çünkü yüz otuz yedi. Aslında benim diğer hesapta çok kolay oynuyorum. Oynayamıyorum. Çok tüm karakterlerim neredeyse beş yüz. Yani arkadaşlar golü yedik. Yemedik. Yemedik. Golü yemedik. Yemek mi var ki yiyek. Arkadaşlar on beş on üç maçın bitmesine. Ama her yer kırılacak. <gasps> Kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar büyük açıyoruz ve küçük açıyoruz. Birinci, arkadaşlar küçük açıyorum. İnşallah bir karakter verir. İnşallah arkadaşlar. İnşallah karakter. Karakter. Ay. otuz taşı da buradan. Ay, büyük açtım ilk ya. altmış bir. Ya bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hadi mega. Ay büyük küçük ay ya arkadaşlar ya. Çıkmadı bir şey arkadaşlar. Bu megayı ve bundan açtım. Bak otuz buradan karşı en son Rosa çıktı. Diğerini açtım çıktı. Anladın? Arkadaşlar ya ne şanssızım ama tam. Arkadaşlar diğer hesap. Hayır. Hayır. Aa, tam, hayır. Evet. Heh.
Arkadaşlar telefon sıkıntılı. on iki dakikaya ya da on bir dakikaya bitiririm. Arkadaşlar işte dediğim en iyi hesabım bu. yirmi sekizim. Ve göstereceğim, Mortis de var bu hesapta. üç bin kupalar, hayır beş bin, altı, yedi, sekiz bin kupalarda çıkartmış. İlk. Bana ilk cin çıktı, sonra Mortis. Şu kutudan cin, büyük kutudan da. Gördünüz arkadaşlar. Bende sadece on karakter yok. Bir maç atayım ve bit- videoyu bitirebilirim. Arkadaşlar bu hesapta da büyük kutu açacağız. Büyük kutu açtığımızda bitireceğim o videoyu. Bu videoya bin like gelir. Ay ne bin lan. elli like gelirse ya da yirmi like. yirmi like da diğer oyun videosu. otuz like da ise Brawl Stars'ın ikinci bölümü, anladınız? İkinci oyunu yirmi like olursa Among Us atacağım. Arkadaşlar büyük kutu açtığımda video bitecek. Videoda. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Karakter çıksa size canlı yayında canlı yayın bir açacağım. Ve o canlı yayında size hesap vereceğim. Tamam mı? Tamam. Bak biri tamam diyor. Kim olacak ben? Salak. Arkadaşlar bu videoya toplamda beş yüz like gelirse ya da yok otuz like gelirse bu videonun ikinci serisi, eğer yirmi like gelirse Among Us atacağım. Among Us. Katil oyun birilerinin öldüğünü Last falan çekiyor. Arkadaşlar en sevdiğim karakter Mortis ve Pro oynuyorum kendisiyle. Piper'la kaç aydır oynamıyorum. Piper'la oynasam mı ki? Çünkü Piper bende yok. Arkadaşlar destansılardan sadece bende Pam yok. Ona düşmanım valla.
Wow. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandım, birinci oldum. Arkadaşlar inşallah büyükten bir şey çıkar. Siz de deyin. Büyükten bir şey çıksın. Bir şey. Pem çıksın arkadaşlar. Pem ya da Leon Amber. <laughs> Arkadaşlar atıcılar benim yani Mortis'in düşmanı. Ve en kötü düşmanı ise Dynamike. Bayağı kestirim var ya o. Rahmetli ayağında diye. Arkadaşlar burada ilk dört beşe girebilirim. Diye birinci.
İkinci oldum arkadaşlar. Bu maçta birinci ya da ikinci olursam.